Arkadaşlar 26 Ağustos 2024 bizim buraya kadar kendisi zahmet edip gelip TURGAY BİLİM arkadaşımız ta Tekirdağ'dan arı götürdü. Götürür götürmez bize bu arının farkını göstermeye başladı orada. Önceki arılarına göre kıyaslama yaparak bir ara ara böyle video paylaştı. Biz onları şimdi gösterdik. Keyifle izledik. En sonunda hasatını da gönderdi. Bayağı bir sağ olsun, kendisine çok teşekkür ederim. O bize zaten çok hakikaten böyle bir arı verdiğimizden dolayı kendisi defalarca teşekkür etti. Bunu şimdi hasat videosu da geldi. Hepsini birden böyle bir yeniden keyifle bir hep beraber izleyelim arkadaşlar.
Evet.
Bize bir ufuk olabilir bu.
Hatta şöyle Tekirdağ'da bu sene bal olmadı denen bir yılda nasıl bir bal getirmiş onu da
Hakikaten yani onun mutluluğu bizi de böyle enerji veriyor burada. Yani
zaten kendisinin samimiyetinden de her şey anlaşılıyor yani.
evet, herkese ben bu şekilde mutlu arıcılık temenni ederim arkadaşlar.
Hayrabolu TEKİRDAĞ Danişment Mahallesi'nden herkese selamlar. Bugün 17 Temmuz günlerden çarşamba. Ayçiçek balı bitti. İrfan abimizden aldığımız arının bal hasatını yapacağız. Buradan İrfan abiye, İsmail abiye çok çok selamlar. 13 Nisan'da 5 çerçeve geldi arı. Şu an 24-25 çerçeve. Ve ben bundan 3 tane karaçalı bal aldım. Yani 27 çerçeve bal. Hep birlikte açalım bakalım. Gördüğünüz gibi maske yok, eldiven yok. Şu an boğa tikenleri dediğimiz tikenlerden biraz bal geliyor. Onun haricinde bir şey kalmadı. Şu an arı 24 çerçeve. Bak. En sona tahta koymuştum. Dalak atmasın diye. Bu en son çerçeve. Doldurmuş, sırlamaya geçmiş yavaş yavaş. Evet. Durum bu. Burası bitmiş. Burası da az kalmış.
Gördüğünüz gibi arı hiç saldırmıyor. Hafif bir duman yapıyorsun, doğru aşağı geçiyor. Son çerçeve. Bu şekilde. Arıda mevcut az ama balı doldurmuş. Bunu bırakacağım. Bunu sırlasın. Alt kata koyarız onu. Bu ikinci kat. Şurada iki tane kastak vermiştim Karaçalı'da. Bakalım görelim. Evet maşallah. Burası full bal. Bu şekil. İnanmayan gelsin. TEKİRDAĞ Hayrabolu Danişment Mahallesi. Arı burada. İnternette bazı arkadaşlar eleştiri yapıyor. O arı böyle bal yapmaz, şöyle yapmaz. Şuraya yavruyu söküyor, bal dolduruyor. Burası yarım kalmış. Evet bu şekil bak. Esmer petek isteyen esmer petek isteyen esmer petek vereceğiz. Ben bu arıdan takviye almasaydım şu an bunlar full dolardı. Ama takviye aldık. Esmer bal.
Evet, burasını komple sırlamış. Bal akımı durduğu için sırlama da olmuyor fazla. Evet, bu şekil. Şöyle bala baktığın zaman bal kıpkırmızı. Burada tamamı iş bitmiş. Burada bir tane kastak vardı. Görelim bakalım. Evet. Esmer bal. İkinci katın durumu bu. Şu şekil. Burada 8 çerçeve aldık. 9, 10, 11, 12, 13. 13 çerçeve full bal. Bir de alt kata bakalım, videoyu sonlandıralım. Burasını yaracağız. Buraya polen stoklamış. Burayı da aynı şekil.
Burada kapalı yavrusu var. İrfan abinin dediği gibi bal akımı geldiği zaman ana arı aşağı kendini çekiyor. Bak ızgara yok, bir şey yok. Üst kat full bal, alt taraf yavru. Ana arı da burada. Bu sene boyadım bunu. Belli olsun diye. Maşallah kızımıza. Bal akımı geldiği zaman aşağı çekiyor kendini. Durum bu. TEKİRDAĞ Hayrabolu Danişment Mahallesi'nde durum bu. 8, 9, 10, 11, 12, 15. 15 çerçeve bal ikişer kilodan geldi 30 kilo. Allah bereket versin. Bizim aralarda o bal yok. Buradan İsmail ve İrfan abiye çok çok selamlar. Ankara Beypazarı'na. Herkese selamlar benden.